Ben L B Z, bu da arkadaşım Ömer. Kankam benim, agam benim. Bugün sizin arkadaşlar yapacağımız şey arkadaşlar tabii ki de akşam zifiri karanlıkta, saat yedi şu an ama arkadaşlar sizinle birlikte flashsız, ışıksız bu parkı tamamen gezeceğiz.
Kediyle beraber de çekelim. Gel. Kedimizi de göster.
Kedimiz de burada şişecektir. Size göstereyim. Bu küçük kedi.
Benim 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 gel.
Neyse biz devam edelim. Şöyle. Şu flaşı kapatalım.
Kedi de geliyor. Kedi de geliyor arkadaşlar.
Şu an flash kapalı. Sizin gözünüz önünüzde de kapattım. Şu an şu karanlıkta orayı gezeceğiz.
Benim kedim.
Ama şimdi bir yerlere çarparsak marparsak yani bilmem ben çok. Buna sorarız. Bundan biliriz. Bu küçük agamızdan.
Ya ben görüyorum her şeyi şu an.
Ben görürüm de sana şimdi bir şey dur.
Aga birazcık kameraya bak ya. Gel.
Arkadaşlar şimdi
Kedimiz kaldı orada, sıçtı onlar arkadaşlar.
çünkü karanlıkta kediler görür de yani şimdi gitmek istemez belki. Onlar çok oyuncu şeylerdir. Şimdi arkadaşlar çok görüyorsunuz zifiri karanlıkta ve ışıksız.
Onlar doğru.
Telefon ışığı yok bile. Ne oluyor lan? Okul ışıkları yanıyor böyle.
Yok lan ışık. Okul ışıkları değil aga. Oradan.
Cansı var ya o.
O mavi ışık şeye yansıyor.
Eyzü billahi mineşşeytanirracim.
Ya yürü abi.
Şaka şaka.
O kayıyorum, bacaklarım kayıyor.
Aga. Siz şu an hiçbir şey göremiyorsunuz değil mi? Biz zaten hiçbir şey göremiyoruz aga. Gerçekten arkadaşlar sanki bir şey görmüyoruz, görüyoruz değil. Abi buradan bana bir çıkıyor bassa. Abi var ya donlara. Pırt pırt challenge.
Aga onları ben gittim.
Şimdi arkadaşlar o arka taraflara gideceğiz. Siz şu en karanlık doğru şeylere gideceğiz arkadaşlar.
Eee bu.
Arkadaşım da gelecek. Çünkü donlara sıçıyor. Ne güzel işte donlara sıçsın. Büyüyünce korkmaz.
Yavaş yürü aga, burada kayıyor burası.
Arkadaşlar zifiri karanlık bak.
Bir karanlık diyor.
Şaka değil.
Bu çıldıracağım şimdi.
Ne yalan söyleme. Işıklar olmasa donlara sıçmaz beni. Şerefsiz.
Eee götümden nefes alıyorum. Çıldırtı vermiyor arkadaşlar. Ya, ya tuvalet aga.
Aç kapıyı. Bir daha açılıyormuş.
Anamız.
Gidelim şuradan. Şu. Burası da böyle arkadaşlar. Çok gitmek buralara. Bu korkuyor.
Yürü, ben korkmuyorum, istersen gidelim.
Gelin şuralara arkadaşlar.
Kendi göster aga. Birazcık kendi yanına gidelim.
Şimdi arkadaşlar bir ışığa gidelim de bir video görüşürüz de ikisi de.
Ey aga.
Aa dur, çıkmış lan çık arkadaşlar. Telefon çok şey yapınca böyle yapıyor. Arkadaşlar
Şurası.
Şimdi bu arada like ve abone olmayı unutmayın. Bu arada iki, iki video üstüne atıyorum. O ilk attığım videodan sonra ikinci videom bu oldu. Eğer söylüyorum arkadaşlar size. Bir daha söyleyeyim. Eğer bu şeye iyi bir like gelirse, abone gelirse, sonra da izlenti gelirse cidden akşam bütün köyü gezip geleceğiz.
Abone gelirse. Akşam köyü gezeceğiz.
Eğer daha çok iyi gelirse arkadaşlar mezarlığa gideceğiz. Akşam mezarlığın ışıkları yok. Bilir herkes bilir, mezarlığın ışıkları olmaz. Oraya gideceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun sonu. Hepinize görüşürüz. Bye.
Bye.